İstanbul dediler mi benim aklıma, Vaiz sokağı gelir hemen. Edirne Kapı gelir, evimiz gelir. Köşe başında duran bir güzel kız gelir. Biletçi zili çeker, tramvay durur. Bir manav, bir meyhane, iki akasya. Kumrular geçer kilisenin çan kulesinden. Beyaz bulutlar geçer. Burası Hasan Efendi'nin kahvesi Edirne Kapı'da. Bu Taşçı Kemal, çocukluk arkadaşım. Bulutu Haliç'ten, rüzgarı Boğaz'dan. Bir baygın gün içindeyiz yazdan. Dört çapa, seba yedi pencise. Akşam olur, güneş batar neredeyse. Pırıl pırıl aşk içinde Mihrimah Sultan Camii. Eyüp'ten vapur düdüğü, Yeni Kapı'dan tren sesi. Kalkarız ağır ağır kahveden. Ben, Kemal, Kemal'in eniştesi. Vaiz sokağına gelip eve varırım. Kapıya iki üç defa vururum. Karım kapıyı açar, çocuklar koşar. Ekmeğimiz var, yemeğimiz var, yemeğe iştahımız var. Oturur yemek yeriz cümbür cemaat. Alnımızın terinden, elimizin emeğinden. Etrafa yayılınca makarnanın buğusu, bize ne el alemin on türlü yemeğinden. Alır karımı gezmeye götürürüm. Bir dolmuşa bineriz Edirne Kapı'dan. Sultanahmet'te at kestanelerinin en güzeli. Elli kuruş verir cambaza gireriz. İstanbul bizim memleket. Yaşımız yirmi beş. Basmayı da ipeği de aşkla giyeriz. Yeni cami önünden güvercinler uçar. Mavnalar, kakalar, koca koca gemiler. Köprüden günde kim bilir kaç insan geçer. Denizde balıklar güzel, havada kuşlar. Bir gülüşü karımın sevdamı yeniler. Denizlerin kumuyum, balıkların puluyum. Adım Turgut, kendim İstanbulluyum. Ben Allah'ın bir sevdalı kuluyum. Üsküdar'a geçerken bir yağmur almadı ama bir güzel yaz günü Kadıköy vapurunda Japone kollu bir kız aldı aklımı. Bakıştık, gülüştük, hoşlandık. Derken o yoluna gitti, ben evime.
Bizim ev iki oda bir sofa. Ev sahibi ayda yetmiş lira alır. Kapıda at nalından, sarımsaktan bir nazarlık. Önümüzde kaleler, arkası mezarlık. Gün olur, çoluk çocuğumla bir bakarsınız, güzelim Vaiz sokağında benim de bir ferah, aydınlık evim olur. Bir büyük radyo da alır, yerleşirim. Geçerim pencereye akşamüstleri, boy boy sardunyalar, fesleğenler, boy boy bulutlar karşımda. Saçağımızda bir kırlangıç yuva yapmış. Ahmet Efendi geçer, selam veririm. Bakkal İbrahim selam verir, alırım. Fesleğenler kokar, sardunyalar kızarır. İstanbul sere serpe önümde geceye karşı. Gemilerden, fabrikalardan düdükler. Şimdi bir tren kalkar Sirkeci'den bilirim. Alacakaranlıkta kıpır kıpır gölgeler. Sesler gelir yakın sinema bahçesinden. Bir hoş olurum.